Merhaba arkadaşlar. Bugün size nesne tabanlı programlamada üç uygulamalı örnek yapacağız. İlk uygulamamız hesap makinesi. Bunun için File, New, Project'ten Console application olduğunu dikkat edelim. C Sharp dilinde yazdığımızda da dikkat edelim. Bu kısma projenin ismi, projenin ismi hesap hesaplı olsun. Buradan da dosyanın hangi nereye kaydolacağını seçebilirsiniz. Devam edelim. Evet, kodlarımızın yazacağı alan geldi. Kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Integer a virgül b virgül sonuç değişkeni. Sonuç değişkenine de arkadaşlar sıfır değerini atayalım. Nokta virgül. E, string türünde bir değişken tanımlayacağız arkadaşlar. Bu da işlem olacak. Nokta virgül. Console nokta writeLine çift tırnak içinde birinci sayıyı giriniz. Şu şekilde kapatalım. Şimdi de a değişkenini tanımlayacağız arkadaşlar. Bunun için a eşittir convert nokta to int otuz iki yapacağız ama bu on altı altmış dört de olabilir arkadaşlar. Bu size kalmış bir şeydir. Console nokta readline, diğer işlem aynı, bununki aynısı olacağı için arkadaşlar kopyalayalım şu şekilde, daha basit olsun. Tabi bu b değişkeni olacağı için şunu b yazıyoruz. Buna ikinci sayıyı giriniz yazıyoruz. Şimdi de console nokta readline parantez içinde yapmak istediğiniz işlemi seçiniz. Bu işlemler arkadaşlar kullanıcının e, kolay anlaması açısından artı, eksi, çarpı, bölüm şeklinde yazalım. Şu şekilde. Daha sonra e, işlem işlem değişkenini tanımlayacağız arkadaşlar. İşlem eşittir console nokta readline nokta virgül. Şimdi if komutuyla devam edeceğiz arkadaşlar. If eşittir. E, if komutunda işlem eşit eşit tırnak içinde artı ise diyeceğiz arkadaşlar.
Sonuç eşittir A artı B noktalı virgül. Bu diğer üç işlem için de geçerli olacağı için arkadaşlar bunu kopyalayalım. iki, üç, dört. Şuna çıkarma işlemi olsun arkadaşlar. Şuraya da çıkarma yapalım. Buna çarpma. Buna bölme. Evet. Şimdi bunları ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Bunun için de console nokta writeLine sonuç iki nokta, sonra console nokta aynı şekilde writeLine, bu sefer sonuç değişkeni yazdıracağız. Ve son olarak da arkadaşlar console nokta readline ekrana yazdıracağız. Evet, programımızı çalıştıralım arkadaşlar. İlk sayımız on olsun. İkinci sayımız yirmi olsun. Yapmak istediğimiz işlemi seçelim. E, toplam işlemi olsun. Sonuç otuz. Doğru arkadaşlar. Bir tane daha deneyelim. Sayımız altmış olsun. Diğer sayı yirmi olsun. E, altmış yirmiyi bölelim arkadaşlar. Sonuç üç. Doğru. Evet, hesap makinesi bu şekilde bitti arkadaşlar. Diğer uygulamaya geçelim. Diğer uygulamada üçgen çeşitleri, yani eşkenar mı, ikizkenar mı yoksa e, çeşitkenar mı olduğunu bulan program yapacağız arkadaşlar. Bunun için aynı şekilde new project console nokta application C Sharp dilinde, şuraya projenin ismi üçgen olsun. Şuradan nereye kaydedeceğimizi seçelim arkadaşlar. Şuradan masa üstündeki üçgen klasörünü seçelim. Seçtikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kod kısmı geldi aynı şekilde. Şimdi kod başlayabiliriz. İlk olarak integer a virgül b virgül c diye değişken tanımlıyorum arkadaşlar. Daha sonra console nokta writeLine parantez içinde çift tırnak içinde birinci uzunluğu giriniz.
Parantezi kapatalım. Şimdi A değişkenini tanımlayalım arkadaşlar. Bir önceki örnekteki gibi A eşittir convert nokta to int otuz iki console nokta readline parantez açalım, kapatalım iki defa, noktalı virgül. Diğer iki işlem de aynı şekilde olacağı için bunu kopyalayalım arkadaşlar. Bu B değişkeni olacağı için şurayı B, bu da C değişkeni olacağı için de burayı C yazalım arkadaşlar. Şuraya ikinci uzunluk, şuraya da üçüncü uzunluk yapalım. Evet, şimdi e, if komutuyla devam ediyoruz aynı şekilde. If eğer A eşit eşit B ve B eşit eşit C ve C eşit eşit A ise süslü parantez açalım arkadaşlar. Console nokta writeline üçgen eşkenar üçgendir. Daha sonra console nokta nokta readline süslü parantezi kapatalım arkadaşlar. Eğer bu koşul değilse else if. Bu sefer A eşit eşit B ve B eşit değil C'ye veya A eşit eşit C'ye ve C eşit değil B'ye Veya B eşit eşit A'ya ve A eşit değil C'ye veya B eşit eşit C ve C eşit değil A'ya ise süslü parantez açalım arkadaşlar. Console nokta WriteLine üçgen ikizkenar üçgendir. Parantezi kapatıp noktaları koyalım. Sonra console nokta readline süslü parantezi kapatalım. Şimdi aynı şekilde else if, yani değilse A eşit değil B'ye ve B eşit değil C'ye ve C eşit değil A'ya ise parantez, süslü parantez açalım arkadaşlar. Şu yukarıdaki aynı şekildeki kod yapıştıralım. Üçgen çeşit kenar. Üçgenler dedik. Daha sonra console nokta WriteLine sonuç iki nokta yapalım arkadaşlar. Parantez kapatıp noktalı virgül console nokta readline kapatalım. Nokta virgül. Programımız bitti arkadaşlar. Ee, bir tane hat, bir hata var arkadaşlar. Yani şu şurada süslü parantez kapatmayı unuttuk. Süslü parantezi kapatalım. Evet, şimdi bitti. Çalıştıralım arkadaşlar.
Ee, ilk uzunluğumuz on. Diğer uzunluk on. Diğer uzunluk yirmi olsun. Üçgen ikizkenar doğru. İki uzunluk aynı, diğerisi farklı. Evet, tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Ee, yirmi olsun, yirmi olsun, yirmi olsun. Üçgen, eşkenar, üçgen. Aynı şekilde doğru. yirmi olsun, otuz olsun, elli olsun. Üçgen, çeşitkenar, üçgen. Doğru arkadaşlar. Evet, bu programda bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir programımıza geçebiliriz. Aynı şekilde programımızı açalım. Bu da bunu formunu yapacağız arkadaşlar. Bu biraz farklı. New Project. Bu sefer Windows Form Application yapacağız. Aynı C Sharp dilinde. Şuradan projemin ismini değiştirebiliriz arkadaşlar. Form ismini verelim. Şuradan da projenin kaydolacağı alanı seçelim. Şuradan form. Evet. Klasörü seçtik. Devam edelim. Evet, bu bizim e, programda yardımcı elemanımız olacak. E, şimdi ilk olarak faktöriyel bulduran program yapacağız. Bunun için şuraya bir butonu koyalım. İsmine faktöriyel bul yazalım. Evet, faktöriyel bul yazdık. Biraz büyütelim arkadaşlar. E, ikinci bir e, yanına da ilk olarak text box'ını koyalım. Çünkü text box'tan değer gelecek. Şu şekilde. Ee, ikinci olarak da arkadaşlar aynı şekilde bir tane daha buton ekleyelim. Bu da e, girilen sayıyı kadar toplayacak. Şuradan girilen topla şeklinde ismini yazalım arkadaşlar. Şu şekilde düzen de önemlidir arkadaşlar kullanıcı tarafından da. Daha sonra text box şeklinde devam edelim. Ee, diğer bir tane de buton koyacağız. Bu butonda tek sayıları gösterecek. Buna da tek bul yazalım. Şu kadar şöyle eşitleyelim şuraya. Şuradan text box'ını koyalım aynı şekilde. Ee, diğer bir e, buton da bu da çift sayıları bulsun. Çift bul yazalım bunu arkadaşlar.
Aynı karşısına text box koyalım. Evet. Diğer bir buton da tüm sayıları saydıracak arkadaşlar. Bunu da sayı e, saydır diyelim. Aynı karşısına text box koyalım. E, tüm bu tüm bu verilerin e, sonuçları da listbox'ta gözüksün arkadaşlar. Onun için de bir tane daha listbox ekleyelim şuraya. Şu şekilde. İyi galiba. Evet, ilk olarak faktöriyel buldurmak için faktöriyel butonuna tıklıyoruz. Daha sonra integer toplam diye bir değişken tanımlayıp toplam de değişkenine bir sayısını atıyoruz. Daha sonra integer gir diye bir değişken tanımlıyoruz. Buna integer nokta parse. Yani buna dikkat edelim arkadaşlar. Textbox birden alacağınız için textbox bir nokta text parantezi kapatalım. Nokta virgül. For döngüsü kullanacağız arkadaşlar burada. For döngüsü içinde parantez açalım. Integer i diye bir değişken tanımlayıp i değerine bir verelim. Noktalı virgül ve i değeri küçük olsun, küçüktür gir noktalı virgül ve i sayısını birer birer arttıralım. Süslü parantez açalım. Daha sonra toplam artı eşittir toplam çarpı i. Ee, daha sonra süslü parantezi kapatalım arkadaşlar. Ee, bu sonucu da listbox'a yazdırmak için de listbox bir nokta items nokta add. Add de eklemek demek. Yani sonucu listbox bire ekle demek anlamında. Bunu da parantez içinde convert nokta to string to string parantez, parantez içinde toplam değişkenini yazıyoruz. Kapatıyoruz. Noktalı virgül. Evet, şimdi bunu bir deneyelim arkadaşlar. Doğru mu?
Evet, e, faktöriyel mesela beş faktöriyel yüz yirmi çıkması gerekiyor arkadaşlar. Evet, yüz yirmi doğrudur. İkinci bir e, butonumuzda girilen sayıya kadar olan sayıları toplama. Bunun için de arkadaşlar integer a eşittir convert nokta to int otuz iki yapalım arkadaşlar bunu. Bunu textbox ikiden bilgilerini alacak. Textbox iki nokta text, şu kapatalım, nokta virgül, integer i diye bir değişken tanımlayalım. Nokta virgül, integer toplam eşittir sıfır değerini girip nokta virgül koyalım. Yine aynı şekilde for döngüsüyle for i eşittir bir nokta virgül, i küçük ve eşit a'ya, A'ya sadece a diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü girilen sayıya kadar, yani girilen sayı dahil değil. O yüzden a'ya deyip nokta virgül, daha sonra i'yi birer birer arttıracağız arkadaşlar. Süslü parantez açıyoruz. Daha sonra toplam eşittir toplam, pardon, toplam, bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Toplam artı i nokta virgül, süslü parantezi kapatıyoruz arkadaşlar. Bu, bunun sonucu aynı şekilde listbox bire yazdıracağız. O yüzden listbox bir nokta items nokta add parantez içinde toplam, parantezi kapatıyoruz, noktalı virgül. Evet, çalıştıralım arkadaşlar. Mesela on girelim. on sayısının sonucu kırk beş girer. Bu on dahil değil. Eğer isterseniz onu da dahil edelim arkadaşlar. Şu şekilde on dahil olsun. Çalıştıralım. on yazdığımızda elli beş çıkması gerekiyor. Evet, doğru arkadaşlar, elli beş çıktı. Diğer bir buton da tek sayıları, girdiğiniz sayıdaki içindeki tek sayıları bulduran program kodu. Integer sayı diye bir değişken tanımlıyoruz. Convert nokta to int otuz iki, textbox üçten alıyoruz arkadaşlar bunu. Nokta text Şu şekilde kapatalım. Daha sonra for döngüsüyle aynı şekilde for integer i eşittir bir noktalı virgül i sayısı küçüktür ve dahil olsun sayıya noktalı virgül i sayısı e, ikişer ikişer artacak arkadaşlar. Bunun için de şuraya iki yazıyoruz. E, nokta virgül yok. Bunu dikkat edelim lütfen. Süslü parantez açalım. Bu, bunu aynı bunun sonucunu aynı şekilde listbox yazdıracağımız için bir önceki gibi listbox bir nokta items nokta add parantez içinde i nokta toString şu şekilde yapalım. Nokta virgül. Evet arkadaşlar. Ee, süslü parantezimi kapatalım. Evet. Çalıştıralım arkadaşlar bir. Şimdi on girelim. on sayısı içindeki tek sayılar bunlar arkadaşlar, doğru. Şimdi de çift sayıları bulduran program yapacağız arkadaşlar. Bunun için aynı şekilde integer sayı diye bir değişken tanımlayacağız. Convert nokta to int otuz iki textbox dörtten alacağız arkadaşlar bunu. Nokta text. Evet. Ee, şimdi de bu sayıyı aynı şekilde for döngüsüyle devam ettireceğiz. For parantez içinde int int i eşittir. Pardon arkadaşlar, şurada yanlış oldu. Şurası, evet. Integer i eşittir iki noktalı virgül, pardon, ee, i küçüktür ve dahil olsun sayıya noktalı virgül. Aynı şekilde i sayısını ikişer ikişer arttıracağız arkadaşlar. Süslü parantez açalım yine. Ee, şu yukarıdaki aynı kodun aynısı. O yüzden şunu kopyalayalım kısaca. Evet, şuradan Bir süslü parantezle kapatalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu tamam. Çalıştıralım bir. Mesela aynı on, on girelim arkadaşlar. Çift sayıları bu. Yani on da çift olduğu için on dahil ettik arkadaşlar. Yani istek dahil etmeyebilirdik. Şimdi de sayılar saydıralım. Bunun için de arkadaşlar int sayı değişkeni yazalım aynı şekilde. Convert nokta to int otuz iki text box beşten alacağız bu sefer arkadaşlar. Nokta text parantezi kapatalım, nokta virgül. Aynı şekilde for döngüsüyle integer i değişkeni yazıyoruz. Ve i değişkenine i bir değerini giriyoruz. I küçüktür ee, ve dahil olsun arkadaşlar. O yüzden sayı yazalım. Sayı noktalı virgül ee, i sayısını teker teker arttırsın arkadaşlar. O yüzden i artı artı yazıyoruz. Süslü parantez açalım. Aynı şekilde listbox bir nokta e, listbox biri yazdıracağımız için aynı şekilde listbox bir nokta items nokta add e, i nokta to string şeklinde yazıyoruz. Süslü parantezi kapatalım. Programımızı çalıştıralım arkadaşlar. on sayısını girelim mesela. birden ona kadar olan sayıları tümünü yazdırdı. Evet, şimdi farklı bir şeyler de ekleyelim yanına arkadaşlar. Bir tane daha buton ekleyelim. Bu butonda kaldır butonu olsun. Yani seçili, seçtiğiniz listbox'taki seçtiğiniz buton e, nes, e, nesneleri silsin arkadaşlar. Onun için de kaldır butonun içine girelim. Listbox bir nokta items aynı şekilde nokta remove. Bu sefer remove arkadaşlar, remove sil anlamında. O yüzden e, listbox bir nokta selected items. Selected item demek arkadaşlar seçili. Seçili e, nesneyi sil demek. Noktalı virgül. Bu kadar arkadaşlar bu. Deneyelim. Mesela tek sayılarda yirmi girdiğimiz zaman şuradan bu sayı, mesela ben şu on üçü silmek istiyorum. Kaldır dediğim zaman on üç siliniyor. Diğerleri kalıyor arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane daha buton ekleyelim. Bu butonda kaç tane e, nesne olduğunu saysın bize.
Kaç tane yazalım ona. Bunun için de int gelen diye bir değişken tanımlayalım arkadaşlar. Eşittir listbox bir nokta item nokta count nokta virgül. Tabi bunu message box'a yazıyor arkadaşlar. O yüzden message box nokta show, show göster, yani ekranda göster anlamında. Gelen nokta toString, yani e, o sayıyı metine çevirecek arkadaşlar. Parantezi kapatalım. Bu şekilde bu da bitiyor. Onu çalıştıralım arkadaşlar. Aynı şekilde yirmi girelim buraya mesela. Kaç tane nesne var? on tane nesne var. Doğru mu bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, doğru arkadaşlar. Ee, ve son olarak da bütün listbox'taki nesnelerin hepsini silmesi için bir tane daha buton ekleyeceğim arkadaşlar. Buna da temizle yazalım. Evet. Şimdi temizle için girelim. Bu oldukça basit. Listbox bir nokta items nokta clear. Clear temizleme anlamında. Kapatıyoruz. Nokta virgül. Evet, şu şekilde yapalım. Buraya elli, elli beş girdiğimizde bütün sayıları temizlediğimizde hepsini temizliyor arkadaşlar. Evet, programımız burada sona erdi arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.